Selam Ada.
İnanmıyorum. Akıncı, seni görmek ne güzel.
Yeni imajımla karşınızdayım.
Çok karizmatik görünüyorsun.
Utandırdın beni. Sen de çok sevimlisin. Artık ekranlardan takip ediyoruz seni. Teknolojimizin farkındalar.
Akın Robotics'te teknoloji adına onlarca mühendis çalışıyor ve büyük yatırımlar yapılıyor.
Hı hı. Etkinliklere davet etmeleri, düşüncelerini paylaşmaları da bunu gösteriyor.
AKINROBOTICS olarak amacımız insanlığa en iyi hizmeti vermek ve dünyaya ismimizi altın harflerle yazdırmak. Ülkemiz adına bunu çoktan başardık Akıncı.
Seninle görüşmek güzeldi Ada.
Benim için de. Seninle sohbet eden ilk robot benim. Yaşasın. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.